Merhaba millet, Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi piyasa kötü. Birkaç aydır spot yatırımlar hep terste bırakıyor. Özellikle altcoin tarafından bahsediyorum. Resmen piyasa düşmek için yükseliyor. Emin olun bizim de bazı sepetlerimiz terste kaldı veya yaptığımız karların bir kısmı eridi. Genel olarak piyasada bir kriz var ve hepimiz bundan etkilendik dostlar. Bu videoda da özellikle kısa vade düşünen dostlar için veya terste bir yatırımınız var, onu yönetebilmek adına kısa vadede neler olabileceğini analiz etmek için likidasyon haritalarından yararlanacağız. Bunu Coin Mühendisi web sitesi üzerinde göstereceğim çünkü buraya harika bir panel ekledik dostlar. Özellikle dediğim gibi kısa vade düşünüyorsanız veya vadeli işlemlerde işlem alıyorsanız bu video çok fayda sağlayacaktır size. Şimdiden dikkatlice izlemenizi öneririm. Dostlar, Para Mühendisi'nde bildiğiniz gibi kripto paraya dair birçok video paylaşıyoruz. Güncel fırsatları da paylaşıyoruz. Genel olarak yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden de bahsediyoruz. Zaten her biri için ayrı oynatma listelerimiz var. Videoları kaçırmamanız için sizi de aramızda görmek isteriz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca kripto paralara dair genel aklınıza takılan soruları da mutlaka yorumlara yazın. Her birini yanıtlıyoruz. Yanıtlamıyorsak da o konuyla ilgili emin olun video çekiyoruz. Bize soru sormaktan çekinmeyin. Söylediğim gibi piyasa kötü arkadaşlar. Altcoin yatırımları özellikle son birkaç aydır bekleneni vermedi. Eğer sağlam kripto paralara yatırım yaptıysanız, sağlam bir sepet yaptıysanız çok da endişelenmenize gerek yok arkadaşlar. Biz hala spottaki yatırımlarımızı tutuyoruz. 2025 yılına güveniyoruz. Bu düşüşlerin ciddi yükselişleri olacağını biliyoruz çünkü daha önce de yaşadık. Ancak vadeli taraftaysanız veya kısa süreli işlem yapıyorsanız, örneğin ödemeleriniz gelmiştir veya yapmamanızı sıkça önerdiğimiz birkaç hafta sonra ihtiyacınız olan parayla işlem almışsınızdır spot tarafta veya kaldıraçlı işlemlerde işlem yapıyorsunuzdur. Yani kısa vadede bizleri neler bekliyor? Gelin bunu inceleyelim. Piyasanın kötü olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Grafiği yorumlamaya bile gerek yok. O yüzden direkt likidasyon mantığından bahsedeyim. Dostlar, likidasyon mantığını anlamadan önce anlamamız gereken şey piyasa yapıcılar, yani diğer adıyla market maker'lar. Bunlar piyasaya likidite sağlayan kurumlar veya kişiler, öyle düşünebilirsiniz. Haliyle piyasayı kısa süreli manipüle eden kişiler de bunlar. Elbette dışarıdan o kripto paraya, Bitcoin özelinde konuşalım mesela, çok fazla para giriyorsa, zaten doğal bir likidite varsa piyasayı manipüle edemezler dostlar. Boğa dediğimiz dönemlerde böyle oluyor zaten. Dışarıdan para giriyor ama dışarıdan para girmediğinde de bildiğiniz gibi piyasada bir hareketlilik oluyor. İşte bu ortamdaki likiditeyi sağlayanlar piyasa yapıcılar, yani market maker'lar. Bu insanlar her zaman iyi niyetli olmuyor dostlar. Birçok yatırımcının da likidasyon seviyesine gelmesine neden oluyor. Yani paralarını batırmasına neden oluyorlar. Zaten CoinGlass'a girerseniz eğer her gün burada kaç milyon dolarlık paranın likit olduğunu görebiliyorsunuz. Bazı dönemlerde, hani o büyük düşüşlerin veya büyük yükselişlerin olduğu dönemlerde bu paralar milyarlara ulaşıyor. Şu an evet milyon seviyelerinde ama yine azımsanmayacak para. Sadece Bitcoin 24 saatte 61 milyon dolar shortcuyu likit etmiş. Öte yandan 24 saatteki Bitcoin üzerindeki likidasyon miktarı da 78 milyon dolar. Yani 78 milyon dolar havaya uçmuş diyebiliriz. Hangi coin'e girerseniz girin elbet birileri likit oluyor, paralarını kaybediyor. Milyonlarca dolarlık para her saat buhar oluyor dostlar. Öylesine acımasız bir ortamdayız. Tabii ki bu spot yatırımcıları çok ilgilendiren bir konu değil ama piyasayı da kesinlikle etkiliyor. İşin özeti arkadaşlar, vadeli tarafta kaybedilen para market maker'ların ekmeği bir açıdan. O yüzden sık sık birileri likit oluyor, para kaybediyor. Kaybetmeye de devam edecek. Boğa da olsa vadeli taraftaysanız her zaman tehlike altındasınız. Peki biz bu durumu nasıl lehimize çevirebiliriz? Öncelikle arkadaşlar, likidasyon haritası işte bu noktada işimize yarıyor. Herhangi bir kripto paraya girdiğimiz zaman Bitcoin olur, Ethereum olur. Yine belirli zaman dilimlerinde bu kripto parada hangi bölgelerin daha çok likidasyon biriktirdiğini görebiliyoruz. Örneğin Bitcoin grafiği açık arkadaşlar. Daha böyle genel bir resme bakalım 7 günlük. Örneğin şu kısımda 86 bin dolar civarlarında ciddi bir likidite varmış Bitcoin'in. Haftalardır süren bir likidite. Sonra burayı kırmış arkadaşlar. Şu an bunu görüyorsunuz zaten. Geçtiğimiz günlerde yaşandı bu kırılma ve beklenilen de bu olmalıydı arkadaşlar. Yani birçok kişi aslında burada short açtığı için ve likidasyon seviyeleri de oralarda olduğu için piyasanın düşecek olsa bile oraya gidip shortçuları zarara sokup veya stop olmalarına neden olup sonra düşmesi öngörülür. Ethereum'a da aynı şekilde bakabiliriz. Mesela nerede likidasyon birikmiş? Bu kripto paranın da arkadaşlar 1930 seviyelerinde ciddi bir likidasyon birikmesi olduğunu görüyoruz. Yani fiyat düşecek olsa bile oralara gidip oraları temizler ve ondan sonra düşer. Yükselmeye devam edecekse zaten sorun yok. Ama piyasa yapıcılar her zaman bu tarz biriken likidasyonları temizleme eğilimindedir. Yoksa buradaki insanlar, bu kadar işlem açan insanların hepsi zengin olur arkadaşlar. Buna izin vermezler, öyle düşünün. Ethereum'a daha geniş perspektiften bakalım 6 aylık bir periyotta. Yani yakın zamanda böyle çok ciddi bir likidasyon birikmesi görmüyoruz. Zaten olan yerleri de kırmış zamanında. Çok detaylı incelersek şu kısımda biraz görebiliyoruz aşağı kısımlarda. Ama zaten Ethereum longçularının çoğu likit olmuştur. Özellikle yüksek kaldıraçlı işlem yapanlar. Öyle bir grafik çünkü bu. BNB coin'e baktığımızda 550 dolar seviyelerinin biraz tehlikeli olduğunu görüyoruz. Ama asıl tehlike yukarı tarafta.
Burada çok ciddi bir likidite birikmiş. 650 dolar seviyeleri. Yani fiyatın düşecek olsa bile oralara gidip öyle düşmesini öngörebiliriz. Yani arkadaşlar özetle bunları inceleyip elinizdeki tokenlarda, kripto paralarda, yani genel olarak altcoin'lerde nasıl bir yön izleyeceğinizi belirleyebilirsiniz. Örneğin ben BNB token'da short açmak istiyorum. O zaman bir bakarım. Gördüğünüz gibi böyle bir tabloda da açıkçası BNB'ye short açmazdım. En azından likidasyon haritası bana böyle bir öneride bulunuyor diye düşünürüm. Tabii ki çeşitli metrikler de varsa girilebilir ama likidasyon haritası BNB'nin şu an short için uygun olmadığını gösteriyor. Çünkü likidasyonu temizlemek adına fiyat yukarı çıkarsa ciddi zarar ederim. Bunun dışında yine birçok takipçimiz Ripple tutuyor. O yüzden Ripple'a da bakmak istiyorum. Ripple'da da genellikle yukarı taraflarda likidasyon birikmiş. Yani shortçuların endişe duyması gereken bir tablo. Örneğin Dogecoin grafiği karşımızda dostlar. Burada da biriken likidasyonlar hep 0.24 dolar seviyelerindeymiş. Yani yine shortçular risk altında şu noktada ve daha yakın tarafta biriken likidasyonlara bakacak olursak da 0.21 bölgelerini görüyoruz. Bakın burada biriken likidasyonlar nasıl temizlenmiş, değil mi? Aynı bu mantıkla düşünün dostlar. Çünkü bunlar piyasa yapıcıların işine geliyor. Birileri likit oldukça onlar para kazanıyor. Haliyle biriken likidasyonlar yakınsa ona göre işlem almak lazım. Zıttı yönde işlem almak çok çok riskli olabilir. Birçok grafikte likidasyon seviyesi zaten temizlenebilecek birçok noktayı temizledi. Ethereum'da da aynı şekilde biraz önce baktık zaten. Birçok paritede benzer tabloyu görüyoruz. Zaten işlerin önümüzdeki süreçte pozitife dönebileceğine dair işaretlerden birisi de bu. Kaliteli kripto paralarınız varsa asla spottakileri satmayın. Bekleyin, sürece güvenin dostlar. Cüzdanınızın eski hale gelmesi birkaç haftaya bakar. Vadeli taraftaysanız da coinmuhendisi.com'a girip bu likidasyon ısı haritası kısmına gelin. Aşağı kaydırınca göreceksiniz ve işlem yapacağınız kripto parayı buradan seçerseniz ısı haritasında likidite seviyelerini inceleyebilirsiniz. Umarım bu video fayda sağlamıştır dostlar. Bizim yapabileceğimiz en iyi şey spotta kalmak ama tabii ki vadeli tarafta da fırsatları değerlendirmek istiyoruz. O zaman daha dikkatli olmalıyız. Likidasyondu, fonlama oranlarıydı. Bunları yakından takip etmeliyiz. Psikolojimizi iyi yönetmeliyiz. Aklınıza takılan sorular varsa sormaktan çekinmeyin. Para mühendisi olarak buradayız dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın.